Konyalı doktora itibar suikastı. Bugün bir ulusal haber ajansı tarafından hazırlanan ve bazı internet haber sitelerinde Karatay'ın İsmil Mahallesi'nde görev yapan bir aile hekimiyle ilgili çıkan haberlerin doğruları yansıtmadığı ortaya çıktı sevgili seyirciler. Haberin devam eden bir soruşturmadaki asılsız iddialardan kaynaklandığı öğrenildi.
Bugün bazı medya organlarında Konyalı bir doktor hakkında ölüleri muayene ettiği şeklinde haberler çıktı. Karatay'ın İsmil Mahallesi'nde görev yapan aile hekimi M.Ö. ile ilgili yayımlanan haberin gerçeklerle ilgisi olmadığı belirlendi. Ulusal bir haber ajansının tüm Türkiye'ye servis ettiği haber bazı medya organlarında aynı şekilde çıktı. Söz konusu haberde aile doktorunun hasta sayısının artmasının dikkat çektiği, yapılan tetkikte ölüleri muayene etmiş gibi gösterdiği iddia ediliyordu. Yapılan araştırmada bunun teknik olarak mümkün olmadığı ortaya çıktı. Soruşturmaya konu olan iddianın sadece bir süre önce hayatını kaybetmiş iki kişiyle ilgili olduğu, iki kişiyle muayene sayısını artırmanın mümkün olmadığı, meselenin bilgisayar sistemindeki bir arızadan kaynaklandığı belirtildi. Doktorun muayene sayısını artırarak rant elde ettiği iddiaları da asılsız çıktı. Muayene edilse dahi bunun doktorun maaşına yansımasının mümkün olmadığı ifade edildi. Teknik bir sıkıntı nedeniyle muayene edilmiş gibi görünen iki kişiyle ilgili herhangi bir muayene kaydı ve reçetenin de bulunmadığı tespit edildi. Konunun kurum içerisindeki çekişmeden kaynaklandığı, birilerinin başka nedenlerle Doktor M.Ö'yü zor durumda bırakmak için senaryo ürettiği kaydedildi. Husumetten kaynaklanan hadiseyle ilgili akşam saatlerinde farklı bir gelişme yaşandı. Haberi servis eden ajans, hadisenin asılsız çıkması üzerine haberi geri çekti. Konya'da ve Türkiye'de gün boyunca sağlık camiasında bireysel husumetlerden kaynaklanan meselenin Türkiye sağlık sistemine zarar verdiği konuşuldu. Teknik arızadan kaynaklanan meselenin neredeyse her ay onlarca doktorun başına geldiğini aktaran doktorlar, biz sağlıkta şiddeti konuşurken artık sağlıkta mobbingi de konuşacağız anlaşılan. Bu hadise sağlık camiasına hiç yakışmadı. Mesele bırakın haber yapılmayı, konuşulmaya bile değer görünmeyen bir mesele. Her ay birçok doktorun başına gelebilecek türden. Gelişmiş Türkiye'nin en sağlam sistemlerinden olan sağlık sistemini karalamak kimseye fayda sağlamaz. Yöneticiler ve doktorlar yaptığı işin farkında olmalı ve camiayı küçük düşürücü hareketlerden kaçınmalıdır şeklinde görüş bildirdi.